Merhabalar arkadaşlar, Oyunlara Merhaba kanalından ben Utku. Minecraft Survivor serimizin devamını getiriyoruz arkadaşlar. Dördüncü bölümündeyiz şu an. Ee, Arda ve Oğuzhan'la birlikteyiz. Aynı arkadaşlarımızla birlikte. Bu arada Arda mikrofon aldı. Ee, yorumlarda arkadaşımız demiş cızırtıdan dolayı birazcık sesler kötü oluyor demiş.
Yani
Biz de onu dikkate alarak Arda gitti mikrofonunu aldı.
ben de hemen koştum.
Arkadaşlar biz video dışında bir şey yaptık. Yani video eklemek istemedik çünkü kolay bir yapıydı. Ben hemen göstereyim onu. Şöyle bir yol yaptık oraya giderken. Ee, açıkta kalmasın diye. Yol hem güzel oldu. Bu yapıyı yaptık arkadaşlar. Bu yapıda da buğday üretiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ee, burada da böyle kanal gibi yaptık. Burada buğdaylar var. Ee, gördüğünüz üzere buğdaylar zaten de chest'te, chest'te sakladık onları. Ee, ekmek yaptık bazılarından. Bazılarından da hala duruyor. Şimdi bunlar büyüsün. Video sonunda toplayabiliriz inşallah büyürseler. Şöyle üstünü kapattık çünkü sular donuyordu arkadaşlar. Kış mevsimi olan bir yerdeyiz çünkü biz. O yüzden üst, bitkiler falan donuyordu sular. Ee, şimdi biz ne yapalım? Gidelim bir. Ee, bu arada biz bir maden bulduk arkadaşlar. Hazır maden ve orada chest'ten diamond bulduk bir tane. Oğuzhan arkadaşımız da chest'ten üç tane diamond bulmuştu ama lava düştü, öldü gitti o üç tane diamond.
Aynen. <laughs>
Ee, bu arada köy bulduk. Ben o köyü yağmaladım yani. Öyle söyleyeyim.
Ben lava atlamayı düşündüm. Diamond,
Ee, işte patates, havuç, onun gibi besinler şey yaptık. Ee, şimdi bir
Diamond arayışına gireceğiz.
aynen bu bölümde ve diğer bölümlerde diamond arayışına gideceğiz. Bir de e, gör- bizim binamız en alt katta sayarsak dört katlı bir binaydı. Bir kat daha çıkacağız şurayı. E, enchantment odası yapacağız. Onun üstüne de bir teras yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi e, yiyecekleri yapmak için bir dispanser yapayım. Şurada. Ama önce bir huni lazım. Huni için. Hmm, ne lazım bu huni için?
Ladin ola var mı?
Ne?
Ladin. Ladin tahtası. Başlayalım eve abi.
Yok yok.
Terasa.
Toplayın. Arkadaşlar kesinlikle game mode kullanmadık video dışında, gördüğünüz gibi ağaçlar da kök bırakmadık arkadaşlar. Yani şuradan da görebilirsiniz. Kesinlikle game mode kullanmadık. Ee, şimdi ben bir huni yapayım.
Karda durdu abi.
Ama önce bir chest lazımmış. Bir tane benim biraz baltayla Odun toplayalım. Ee, Oğuzhan sende odun var mı?
Yok.
Tamam.
Bende yirmi üç tane buğday var.
Ah şurada. Aman öldürelim şunu, gitsin hemen. Yanlış adama bulaştın dostum. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şimdi biz bir gidelim. Bulut toplayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şey yapacağım ya.
Nereye gidiyoruz?
Dispanser yapacağım yemek için.
Arda sende odun var mı?
Şuradan şöyle
Arda.
Var.
koyalım şurada
Var.
Versene.
alanları.
Ladin mi odun mu?
Ladin.
Dur. Versene.
Teras mı yapacağım?
Aha. Ben başlıyorum teras abi.
Tam ama diğer katın da şeylerini yapsaydınız.
Örmeye. Versen bana Arda.
Şöyle hemen şurada yapalım istiyorsanız huni.
Tamam ben yapıyorum. Kaç abi? Ee, kaç e, şey öreyim?
üç ya da dört.
Tamam.
Ben madene ineceğim ya. Gümüşlerim çok azaldı.
Beraber deneriz dur. Şurayı ben halledelim.
Huni, huni efendim
Utku. Şey, ee, o dispanser dediğin şey mi?
fırlatıcı ya. Huni nasıldı ya? Huni böyle değil miydi? Allah Allah.
Kaç yapayım?
Huni yapsanız bir.
Neredesin?
Ben dışarıdayım ya. Allah Allah.
Huni gümüşten olmuyor mu oğlum?
Ee, aynen de
Üç tane koyuyorsun.
yaptıysan versene.
Yok, ver gümüşleri.
Başka ladin olan var mı? Var mı?
Al şunları sen yap. Bir tane de chest gerekiyordu benim bildiğim kadarıyla ama bilmiyorum.
Neredesin Utku?
Ben aşağıdayım, ne oldu?
Ladin ladin.
Oğlum topla ya. İn topla bistek.
Yok mu sen? A- Ver a- al dedi ya.
Yok. Kimse de yok.
Al demedim oğlum şimdi.
Ney?
Bana al de demedim mi?
Yo.
Arda'ya mı dedim?
Evet.
Bir dakika, yapacağım şimdi.
Ee, ya buğdaylar burada, size ekmek yapımını göstereyim arkadaşlar. Ekmek yapımını bilmeyen varsa.
Utku ben terası şey mi yapayım?
Bunu böyle çitle yap.
Çitler mi yapayım? Yoksa dışarısını ladin mi yapayım?
Arka tarafını beş sıra ladin ör, tamam mı? Orayı ocak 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 mocak koyarız.
Bak şöyle yapayım dur. Benim aklımda başka bir plan var. Başka bir plan var abi benim aklımda. Plan.
Daha güzel bir şey yap.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar on altı tane ekmek oldu. Şunları koyalım.
Huni mi istiyorsun Utku?
Evet.
<clears throat> Tamam yapıyorum.
Yap. Hmm.
Şimdi. Bunu alacağız.
Şimdi gece oldu arkadaşlar. Kase yapalım. Sabah mantar toplayıp bir çorba yaparız. Şöyle kase yapımını da göstereyim ben size. Birazcık yapalım. Mantar çok toplarız. Lazım olmasın. Şöyle alalım sekiz tane kase. Yatalım da Arda mikrofon.
Ya niye olmuyor bu?
Arda mikrofon.
Bu cızırtı şeyden oluyor.
Hoparlör Arda.
Hoparlörden. Bu mikrofonu arkaya takacağım ben belki.
Ee, tamam. Yatalım, sabah olsun.
De sonra.
Sabah olsun yatalım. Hadi herkes yataklara gitsin de.
Bir dakika.
Normalde böyle yapılıyor ya.
Şey sürümden kaynaklanıyor olabilir. De benim bildiğim böyleydi yani. Şöyle.
Chest koyuyordum bir de ortaya.
Evet.
Utku.
Çubuğu olan var mı arkadaşlar? Çubuk.
Çubuk bende var.
Oğlum yap oğlum, tahtan yok mu?
Oğlum tatları şey, şey yapacağım ya terasa.
Al Utku.
Çubuk bende vardı az.
Attım.
Ne yaptın mı Arda?
Utku gümüşleri attım bak.
Ha.
Aldım sorun yok.
Şu internetten bakalım da benim bildiğim öyleydi yani.
Ben de baktım şimdi. Yanlış mı yapıyorum diye.
Allah Allah. Tam sıkıntı değil ya. Hmm, ne yapsak? Sabah şey yapalım ya. Sabah şu şeker kamışlarından kağıt yapalım da. Enchantment için kitaplık yapalım. Üçüncü kat çünkü onun için olacak. Dördüncü kat pardon. Olsan bir kat daha bir kat daha çıkıyoruz.
Terasa ne yapacağız?
Burası şey burası şey teras olmayacak olsan.
Oğlum olsun ya.
O zaman en üstü yaparız. Da en üst teras olsa daha iyi olurdu yani.
Oğlum terasta şey enchantment e, işte ne onun için kullanırız.
Oğlum ama güzel olmaz orası.
Fark et.
Çünkü her yer kitaplık dolduracağız o yüzden.
Ama çok ladin toplamak lazım abi.
Ya kolay o ya.
Ladin.
Hadi herkes yataklara yatsın da.
Tamam sabah düzeltirim ben o zaman onu.
Tamam hadi ben yattım.
Arda gel lan. Yat.
Arda hadi. Heh. Ben düzeltiyorum abi yukarıyı.
Bakayım deri. Tamam. Ee,
Biri de ladin toplayabilir mi? Benle beraber.
Verdim ya oğlum ya.
Oğlum yeter mi o kadar şey? Bir tane bir stick verdi. altmış dört.
ee, kusura bakmayın arkadaşlar, bir şey denedim ama olmadı. Gidelim. Balta yapalım. Olsa almıştı.
Yukarıya doğru kaç tane koyayım Utku?
Ney?
Ladin.
Fark etmez ya. Bu eşit koy ya. Bu ilk katları yaptığımız kadar.
İlk katlar beş miydi?
Galiba. beş beş koy.
dört, beş, beş, beş tamam. O zaman e, şu an ben iki tane sıra ördüm.
Öyle.
üç sıra kaldı. Şimdi gideyim ben ladin toplayayım abi. Önce bir gideyim.
Şöyle baltaları yapalım hemen.
Balta yapayım kendime.
Bende iron var, gel atayım.
At ver.
Ner gel şeye, dışarıdaki crafting table.
Dur bak bende var bu.
Sende varsa tam sıkıntı yok.
Demir var.
Tamam. Şuradan gidelim hemen. Doğru.
Bir tane versene demir.
Sen gel, ben sana atacağım direkt ya. Yapılmış hazır.
Balta mı?
Evet.
Tam neredesin?
Şey, tepeye çık. Crafting table'a doğru gel.
Geldim.
Ben de geliyorum şimdi. Bak gördün mü, zıplaya zıplaya geliyorum. Ah can gitti. Yemek yiyelim hemen.
Utku bu şeyin e, tarlanın üstü full zombi dolu. He.
Evet, orayı bir ara halletmek lazım.
Dalayım mı?
Al. Yok yok, ölürsün.
Dalayım içeri.
Tam bozma ya, bırak kalsın, bir şey olmaz.
Bir bakayım şuradan.
Oğlum spider falan var içeride. Şuraları halledelim hemen.
Şunu da bir hazır edelim.
Ee, bu arada mantar toplayalım. Çorba yapalım. Görürsek.
Oo dolu.
Görürseniz görürseniz mantar toplayın.
Hallederiz.
Ben şey ya.
Oha Creeper dolu lan.
Tamam dalma da patlatacaksın şimdi, oraya gidecek emek.
Aa, Creeper ve okçu.
Öleceksin.
Ölmeye bırak, patlatacak orayı. Ölse hadi neyse.
Yok oğlum, dışarıda buldum bir tane.
He.
Bırak takılsınlar mı oğlum?
Oğlum ya hadi madene gidelim. Siz nerede buldunuz hazır maden?
Aynen. Hazır maden yol kenarında sağ. Direkt sen eski madene doğru git.
Dümdüz git abi oradan sonra sola dön.
Sağ.
Yani gitmiştik ya orası mı? <clears throat>
Hayır.
Dur bakayım. Bir gideyim şu madene.
Bir stack daha yapayım. Hiç mantar yok ya.
Tamam işte burası.
Bir altmış dörtlü olduğu yeter mi? Ladin değil. Odun.
Yeter yeter. Bayağı oluyor. Toplayın. Ee, ortak chest'e koyalım onları. Çünkü evi büyütelim. Ev çok küçük kalacak. İlerliyoruz çünkü bayağı gelişiyoruz.
Ee, ağaç kalmadı lan.
Aynen, ben de ilerlere doğru gidiyorum işte.
Ağaç kökünü kuruttuk.
Birazcık daha odun kesip ben bulduğumuz hazır.
Utku.
Efendim.
Sende iki tane kova var, alayım mı? Dört tane kova var, ikisini alıyorum.
Al.
Bir şey yapıp getireceğim.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi ben ladin yapıyorum abi. Devamını getireceğim çatının. Teras.
Tamam. İşte terasa chestleri chest koyarız.
Hallederiz. Sen onları düşünme.
Aman. Korktum birden. Ee, ağaç kalmadı arkadaşlar yani. Game modesuz yaptık. Hiç de kullanmıyoruz yani. Hem sizin karşınızda hem video dışında. Ee,
Lav arıyorum da.
<clears throat> La lava evin etrafına mı yapacaksın?
Al. dört altmış dörtlü bir tane de on dörtlü yeter değil mi?
Yeter.
Artar.
Yeter. Aa,
Dışarıda creeper var.
hallederiz onu ya. Evet, piston. Bende balçık topu da vardı. Şimdi bunlarla bir
Bende de var bak.
bir sistem yapacağım arkadaşlar. Şeker kamışı toplamak için. Ee,
Şeker kamışı ne işe yarıyor?
kağıt yapıyorsun.
Arkadaşlara da söyleyelim mi? Bilmeyenler olabilir.
Yani ben piston yapımını da
Senin gibi.
Evet, dediğim gibi.
<laughs>
hem o
<laughs> Durumu düzeltmeye çalışıyorum. Şaka.
e, Enderman'ı da öldürdük arkadaşlar. Ayrıca bir tane lapis cevheri de bulduk. Hmm,
Heh, lav falan buldum.
ama birazcık kızıl taşı top alalım şuradaki.
O altın falan dolu burası.
Topla işte.
Daha lav alayım.
Hemen beş, altı tane.
Televizyon sesi geliyor mu arkadaşlar?
Hayır.
Mal
Ölüyorum.
ee,
Nerede öldü?
Hay! İki kalp canım kaldı, lava düştüm. Son anda kurtuldum.
E abicim şimdi bizden habersiz dolaşırsa ayrılırsa benim gibi olur sorun.
böyle olur.
Üç tane diamond'ım gitti.
Şöyle on tane yapalım. Ee, şimdi Olsan balçık top neredesin sen balçık toplarını chest'inde mi senin ya da ben chest'inden alayım.
Bir dakika ben vereceğim. Abicim ben vereceğim. Aldın mı?
Yo, yok ki zaten.
Nasıl yok lan, vardı. Yeşil bir şey değil mi? Göz gibi.
Evet. Bakayım Arda'da var mı?
En derincisi var.
Yok pardon. Oğlum vardı bende lan.
Evet. Arda'da da yok.
Ee,
Şimdi ben şunu göstereyim de arkadaşlara. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu da böyle
Madene bak.
bu merdiven versene.
koyup arkadaşlar yapışkan piston
Tam buralar var ya, diamond yerlere. Utku sen galiba geçen videoda kazmışsın böyle bir yer.
Evet.
Orada böyle gittim devam ettim.
Evet doğru. Ee, nereye yapsak?
Merdiven versene.
Yok ki bende de. Yapın oğlum. Biraz uğraşın.
Uğraşmak istemiyorum abi şimdi.
Evet, Spider da bukta kalmış burada. Gördüğünüz gibi şunları toplayalım arkadaşlar.
Sen şimdi videodasın ya. Arkadaşlar da bilmiyorsa yani. Anlatabiliyor muyum?
Bir ışık yapsın.
Diğer videoda göstermiştim zaten. Arda mikrofonu hemen takıp çıkartır mısın? Arda bizimki.
Ee,
Bunlar da almamış şöyle.
Ee, ben de yamuk yaptım şimdi. Aa.
burada inşallah kaybolmam. Ve Creeper dal patladı.
Burada da varmış.
Bir tane daha patladı.
Örümceğin siz orada olduğuna bakmayın arkadaşlar. Onlar bukta kalmış.
O ben evi çok çok yamuk yapmışım lan evi.
Ee, Oğuzhan'cığım biraz dikkatli olacağız.
Diamond!
Hani
Allah çarpsın.
hemen geliyoruz.
Aldım.
Hemen Arda'nın yanına koşarak geliyoruz.
Hayır hayır. Bir tane buldu zaten.
Chest'ten mi aldı?
Hayır, yerde buldum. Uhu.
Ee, iki tane diamond oldu. Üç taneden diamond pickaxe yapıp enchantment'a. Evet arkadaşlar, ben size bu arada madeni göstereyim.
Şöyle bulduğumuz madeni. Burada chestler vardı, biz Oğuzhan'la bayağı uğraştık şurada. Şöyle geldik ve maden burada arkadaşlar. Burayı kim kapattı böyle? Ha, kapalıymış zaten orası ama evet arkadaşlar, ışıklandırmalar da yaptık buralara. Burada chestler var arkadaşlar. Chestlerden aldık yani. Diamond'dır falan filan.
Bir şey mali good aynen.
<laughs> Buradan aşağı gidelim. Şöyle, ama burası boştu galiba. Evet. Ben chest'i göstereyim. İnanmazsınız. Chest'ten çıkardığımızı. Aa, evet arkadaşlar, chest burada işte. Burada chest'ten çıkardık arkadaşlar Diamond'ı. Yanında buğday falan da vardı. Yani böyle bir madene rastladık. Gördüğünüz gibi burada da zombiler var. Buraya daha adım atmamışız. Diğer videomuzda buraya adım atacağız arkadaşlar. Yani maden bizde artık. Burası daha da büyük arkadaşlar. Burada yollar var. Sağa sola giden.
Merdiven nasıl yapıyorduk ya?
Onu koy işte sağa sola. Ah işte aradığımız şeyi bulduk, mantar. O hem de mantar cenneti.
Mantarı ne yapacaksın?
Çorba yapacağım ha. Benekli mantar var mı?
Ya.
Ne ararken ne bulduk arkadaşlar?
Ne buldun?
Ben madeni gösteriyordum. Chest bulduk da. Ay chest bulmuşuz demişim. Mantar bulduk da.
Evet, burada da bir ma- gerçek madenin başlangıcı var.
Şurada da demirler var. Belki bari gelmişken bunları da alalım.
Neler var?
Neydi?
Evde biri var mı şu an?
Yok.
Ben var.
Oğuzhan varmış. Şimdi arkadaşlar madenimiz bayağı büyük.
Evet, çıkışı
Şurada altın da varmış galiba. Hem demirmiş, kusura bakmayın yanlış görmüşüm. Bunları alalım. Lazım oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maden bayağı büyük yani. Bunu biz videoda gezmeye kalk, göstermeye kalksaydık bayağı uzun sürerdi.
olsa.
Ha,
Yani biz ortam böyle.
aynen.
Ee, Herkes evde mi?
Ben şu an madendeyim ama eve gitmem lazım çünkü diamond var üstümde.
Ben de gideceğim eve şimdi. Ulan geri dönebilirim.
Uuu, zombiler.
İnşallah geri dönebiliriz yani.
Şu evin yolunu bulabilirim inşallah. Şu an buldum da taşla üstünden çıkmam lazım.
Ben daha bulamadım evin yolunu. Bayağı da tırsmaya başladım yani. Dönemezsek kötü olur. Allah Allah.
Işınlanırsın.
Işınlanmak istemiyorum ama mecbur kalacağım galiba. Çünkü şurada bir ışık gördüm.
Oğlum ışınlanmak hileye geçmiyor ki. Bütün millet kullanıyor.
Hmm.
Aynen.
Ay, skeleton geldi arkadaşlar.
Yani.
Tam karşımda skeleton var. Oo, iki tane skeleton var şu an karşımda. Çok kötü bir yerdeyim. Şu demir kazmayla. Aman üç. Oo.
O skeleton oklarından kaçıyor ve üstüne doğru atlıyor.
Skeleton gitti arkadaşlar. Bir tane kaldı ama arkası bayağı kalabalık. Çok
Nereden dalıyor bu ya?
çok kötü, atlayacağım. Aman.
Oo, iki tane skeleton.
Ay, öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yataktan dolayı.
Utku öleceğim, çek. Öldüm. Diamond gitti ya.
Ben de öldüm Arda. Bir şey olmaz.
Aha.
Üstümde bir sürü piston falan vardı yani.
Aha. Aha.
Gidiyorum.
Bana diyorlardı.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuz bayağı uzun oldu. Yani normal süresine geldi arkadaşlar. Pek bir şey yapamadık ama diğer videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.